Biz anneye de ver. Ha? Hadi afiyet olsun. Ay sana lokum veriyor. Tamam mı? Al bak. Kızılay bir yardım kuruluşudur. Kızılay. Tamam mı? Hadi bakalım. Lokum ikram ediyoruz.
Allah razı olsun.
Kızılay'ın kuruluş yıl dönümü.
Teşekkürler, sağ olun.
Allah sizden razı ola verirse Allah onlardan razı ola.
Amin. Amin.
Allah sizi de ömürlü binalı ede yavrum.
Dayanamıyorum bu ayrılığa. Kucaklasın beni İslam diyor. Türk Kızılay'ının 153. kuruluş yıl dönümü nedeniyle hem ildeki Haliliye, Karaköprü ve Eyyubiye şubelerimizle birlikte ve Merkez Şanlıurfa Şubesi ile birlikte Kızılay'ın kuruluşunun 153. yıl dönümünü kutluyoruz. Sabahleyin bir konvoy halinde kan merkezimiz, toplum merkezimiz, ildeki Eyyubiye, Haliliye ve Karaköprü ilçelerimizle birlikte şehirde bir tur atıldı duyarlılık adına. Dolayısıyla bilahare de Cuma namazını mütakip şehrin belli noktalarındaki camilerimizde hem Yasin-i Şerif dağıtıldı kitap halinde hem de lokum dağıtıldı. Kızılay Şubesi'nin hazırladığı lokumlar dağıtıldı. Yine şu saatlerde de aynı zamanda bütün ekiple birlikte gençlik kollarımız, kadın kollarımızla birlikte Abide'den başlayıp Rabia Meydanı'nda, Topçu Meydanı'nda bitmek kayıt koşuluyla hem yoldan geçen vatandaşlarımıza Kızılay'ı hatırlatmak adına lokum takdim ettik ve onlara Kızılay'ın varlığını duyurmaya çalıştık. Ve nihayetinde Topçu Meydanı'ndaki Kudüs çadırını ziyaret ettik. Orada da Kudüs ile ilgili duyarlılığı gündeme getirdik. Rahmetli Akif abim, Akif İnan abimdir, öyle diyordu. Mescid-i Aksa'yı gördüm düşümde. Bir çocuk gibiydi ve ağlıyordu. Varıp eşiğine alnımı koydum, sanki bir yeraltı nehir çağlıyordu diyordu. Evet, Mescid-i Aksa boynu bükük. Mescid-i Aksa gerçekten şu anda İsrail askerlerinin potin ve ayakları altında. Müslümanlara ve buradan bütün dünyaya, insanlığa çağrıda bulunmak istiyorum. Lütfen Mescid-i Aksa'yı serbest bıraksınlar. Oradaki insanların özgürce ibadet etmesi sağlanılsın ve Filistin'e de bu noktada bütün Müslümanların destek vermesini canı gönülden diliyorum. Bu kuruluş yıl dönümü vesilesiyle de bütün Kızılay'a gönül vermiş olan İyilik hareketine destek veren bütün insanları da canı gönülden kutluyorum. Kızılay tabii ki boş durmuyor. Kızılay sadece kan vermekle mükellef bir kuruluş değil, kan almakla mükellef bir kuruluş değil. Kızılay aynı zamanda sosyal faaliyetleri ve bütün Türkiye'deki ve dünyadaki bütün olaylara karşı duyarlılığını göstererek işte Filistin'de şu anda mevcut olan bu zulme bir nebze de olsa dur diyebilmek adına Şanlıurfa Kızılay Kadınlar Kolu, Haliliye, Karaköprü ve Eyyubiye şubelerimizle birlikte Karaköprü'de Yaşam Sokağı'nda saat 10 ila akşam 9.30 arasında sergilenecek bir kermesimiz vardır. Bu kermesten elde edilecek karı da Filistin'e destek fonuna aktarmayı planlıyoruz. Bu noktada ben yine vatandaşlarımızın yarınki Yaşam Sokağı'ndaki bu kermesimize iştirak etmeleri ve katkıda bulunmalarını ben istirham ediyorum. Bu konuda emeği geçen kadın kollarımıza da ben canı gönülden teşekkür ediyorum.